Kolajen birleşiminde hidrolize kolajen tip 1, tip 2, tip 3 var. 1. Çinko, sahil çamı ekstraktı. Sahil çamı ekstraktı dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Sadece kolajen almıyorsunuz. Aynı zamanda vücudu temizleyen doğal bakteri, virüs ve mantarı yok eden doğal bir antibiyotik alıyorsunuz. Sahil çamı ekstraktı. Kondroitin sülfat alıyorsunuz. Bağ dokusunu güçlendirir. Glukozamin bağ dokusu için. Bor, vücuttaki kireç çözücü. Metil sülfonil metan doğal enfeksiyon, her türlü enfeksiyona karşı. Metil sülfonil metan. Çemen kan yapar. Kolesterol, lipid, trigliseridi yok eder. Akgünlük bağ dokusunu temizler, güçlendirir. 40 kilit eklem sıvısının kalitesini artırır. Eklem sıvısı, kireçlenme, artrit, artroz, ankilozan, elanjin damarlar için. Hidrolize tip 1, tip 2, tip 3, B12 vitamini vesaire vesaire. Daha devam edeceğiz. Şimdi kolajen böyle tutuyor, kolajen yok. Google'dan bakın, Amazon'dan bakın. Adam kolajen üretmiş ama içinde kolajenden başka her şey var. Nişasta dolu hepsi.